Merhabalar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün bir artı yüz ikon paketi açacağız. Onun yanında artı doksan iki de geliyor, onu da açacağız. Bir tane de takipçi challenge'ımız var. Bu akşam canlı yayında benimle siz de takipçi challenge'ı P V P yapmak istiyorsanız bu videoya like atmayı ihmal etmeyin. Bu videonun altına yorum yapanlar arasından iki kişiyle bu akşamki canlı yayında İlk maçlarımı sizinle yapacağım. O yüzden bu videoya tam dört yüz tane like'ı bekliyorum. Siz atarsınız. O yüzden hemen videoya devam edelim. Abi yedi tane yedeğimle abone olmuşum ya. Beyler bir sonraki yayında bilenlerle yine bir şeyler yapacağız, oynayacağız. Açalım bakalım bunu. Adamın kadrosunu göremedim ya. Hangi ligdir lan sen? Beyler hangi ligdi bu ya? Ben göremedim onu. Efsaneye kadar oynarım. Ona göre oynayacağım. Dalik. Eusebio Kmic. Abi geride pas yapıyor. Hakimi sakin ol. Hazard tehlikeli geliyor. Çok güzel girdik araya, aldık topu. Kol. Şuradan acil çıkarsak çok iyi olur. Ronaldinho. Ronaldinho Pepe'ye geçebildi mi? Geçti abi. Ronaldinho. Eusebio. Messi. Tiki taka bir gol abi. Vallahi ligi görmedim. Hangi ligdi bu arkadaş ki? Hangi ligdi la bu? Chat yazsın efsane iki. Tam tam benim ayarımda abi. Tam da ben oralardayım işte. Efsane iki, efsane bir. Tam benim ayarım. FIFA şampiyonları bana şey geliyor da efsane bir filan, efsane iki tam benim ayarım ya. Çetin çetin bir maç olur. Şu an Kol, Bernardo Silva var karşısında. Kol'dan harika bir müdahale. Yalnız orada topu kaptırdık. Çok kötü oldu. Eusebio araya giremedik. Veron'la bir şeyler abi tehlikeli. Şurada hemen ikinci adamı bastıralım. Bernardo Silva, kaleci Martinez çok başarılı. Çık başarılı, çık. Kornerden bir gol yemeyelim. Yemeyelim. Amrabat. Oğlum çıkarttın topu. Ronaldinho ile çıktık. Hemen Messi attı topu. Messi. Eusebio. Eusebio yetişemedi abi topa. Thiago Silva reis bunda da varmış. Alisson var kalede. Sakin sakin yavaş yavaş geriye doğru dönmeye çalışıyoruz. İkinci adamı hemen koşturtalım abi. Koş oğlum ikinci adam. Veron. Messi aldı topu. Kimmich var. Rahat gidiyoruz. Abi Messi neden bu kadar kötü bir yere pas atmayı denedin ya? He Messi'cim? Şaka mısın sen ya?
Modric Reis. Şöyle. Bernardo Silva tehlikeli geliyor. İkinci adamı yine prese bir koşturalım bakalım. Bassın. Bas oğlum bas. Bas. Bernardo Silva ortayı yaptı. Tehlikeli orta. Dışı, az daha gol oluyordu ha. Az daha gol yiyorduk ha. İlk yarı bitti Gönen. Şimdi ikinci yarı başlıyor. Ronaldinho Reis. Amrabat. Hakimi. Koşu yolunu kapattı. İki kişi var orada. Modric. Giremedik araya. Topu kaptırdık. Çok basitçe top kaptırdım ya. Umarım faturayı ağır kesmez bize. Ki ağır kesilecek bir fatura gibi gözüküyor bu atak. Tehlikeli vurursa gol olur. Amrabat girdi araya. Ronaldinho. Ronaldinho çok uzun bir top Eusebio'ya. Hadi Eusebio. Der, derken topu abi top nereye gitti? Eusebio nereye gitti? Ronaldinho Reis. Harikasın oğlum. Şöyle bir bas, sakinleştir oyunu. Bir atlat oyunu Ronaldinho. Amrabat. Şöyle. Çok güzel. Hadi Eusebio. Abi şu an savunmada ya atak yapmakta zorluk yaşıyorum. Yani tamam bir tane golü çok güzel attık ama şu an baskı altındayım. Kol. Şu an baskı altındayız. Hazard bir şeyler yapıyor orada. Tehlikeli vurursa gol. Savunma çok başarılı. Top dönüyor, dolaşıyor abi. Yiyeceğimiz belliydi ya. Abi golü golü yiyeceğimiz belliydi abi. Yeah. Hani var diyor öyle bir gülen adam ağlıyor gibi. Şimdi dakika yetmiş üç. Ronaldinho, Modric, şu an Kol. Şöyle bir bakalım. Ronaldinho. Atak yapamıyorum ya. Çok güzel kapandı takımı. Eusebio Reis. Birebir. Eusebio. Eusebio. Kendi pozisyonunu kendi buldu. Kendi pozisyonunu kendi buldu. Eusebio harika bir gol. Abi Eusebio gerçekten güzel bir gol attı ama ha. Çok güzel gol oldu. Yani golü yedikten sonra fark ettim takım biraz açılıyor. Orada bir baskı yemiştim. Bernardo Silva. Çok güzel Modric. Burası. Hakimi. Şurada yine çok güzel paslar yapıyor. Eusebio. Berkaç yaptı Eusebio. Eusebio. Yine Eusebio, bu gol olmalıydı Eusebio. Bu gol olmalıydı ya. Abi bu gol olmalıydı ama ya.
John Sebastian Veron'a bir kafa vuruşu. Amrabat'mış o. Thiago Silva. Modric. Döndü top. Veron. Plase'yi vurdu yine kaleci. Ve maç bitti. Maç bitti. Çok güzel bir maçtı. Teşekkür ediyorum. Beyler biz normalde bir saat yayın yapıyoruz. Çok güzel bir maçtı. Çok eğlenceli bir maçtı. Çok keyifli bir maçtı. Umarım akşam sizinle de böyle güzel maçlar yapabiliriz. Ama şimdi gelelim asıl konumuza. Asıl konu biliyorsunuz yıldız biletinde. Hatta şöyle bir şey de sorayım ben size. Yani çoğunuz şu takımı artık şoti. Yani bırak lan bu takımı. Yani şu takımı biraz değiştir. Yani paran var, her şeyin var. Sen neden kardeş bu takımla uğraşıyorsun diyenler var. Belki bir sonraki videoda yani sizin istediğiniz oyunculara göre transfer yapıp bir şeyler yapabilir. Mesela en çok Martinez'i değiştirilmemi istiyorlar. Onun haricinde Veron'u ben çok seviyorum. Veron'u değiştir diyen çok var. Ya şu Ronaldinho'yu değiştir diyen çok var. Ronaldinho'yu da çok seviyorum ben. Dur bakalım, ama sizin yorumlarınıza göre yine bir şeyler yapabiliriz. Belki de bu akşam. Kim bilir. Neyse. Fazla lafı uzatmayalım. Hemen yıldız biletine geçelim. Yıldız biletinde şu an bitmesine on bir gün var ve yıldız bileti gerçekten zor bir yıldız bileti. üç yüz üç yüz atlıyor. altmış beşe kadar var. Yaklaşık olarak benim kaç tane kalmış? Ee, kırk sekizdeyim. Yani kırk beş olsam yirmi tane falan kalmış diyeceğim. Acaba siz yıldız biletinde ne durumdasınız? Yani iyi de misiniz? Kötü de misiniz? Sakatta mısınız? Hayırdır kardeş, siz ne ayaksınız ya? Deyip <laughs> öyle bir şey demiyorum tabi. Şimdi şu çikolataları bir açalım, bir şey olsun, ne derler? Hani bir aparatif. Ana yemekten önce bir aparatif, evet. Mar, evet, gereksiz bir <laughs> gereksiz iki tane kart geldi. Çünkü seksenlerin artık hepsi gereksiz arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Onda fazla bir şeye gerek yok. Fernando geldi. Evet, üç tane buradan kart aldık. Şimdi doksan iki ikonu açıyorum. İlk olarak. İlk olarak şu doksan ikiden artık bir şov yapasım var. doksan ikiden şöyle bir harika bir şeyler çıkarasım var. doksan iki ikon yıldız bileti. Artık şov yapacağımız bir ikon. Oğlum öyle bir şey geliyor ki Sinem Arjantin. Meo. Kim lan bu? John Sebastian Veron. Severim kendisini. İyi be, doksan ikiden doksan dört çıkardık. Veron adamsın ama para etmiyorsun. Veron para etmiyor ya. Şaka mısın lan sen? Evet, asıl bomba. Beyler asıl büyük bombaya geldik. Yani oyunun kralı. Artı yüz paketten artık şov yapacağımız bir tane adam gelmesi lazım.
Abi öyle bir geliyor ki böyle yıldızlar yıldızlar. Kim la? Scholes gelsin. Scholes. Chelsea'li mi? Gerrard mı? Lampard mı? Lampard! Lampard! yüz Lampard geldi. Oğlum bunların hepsi yüz galiba ya. yedi milyon ediyor Lampard. Öpücük yolladı bize. Vallahi öpücük yolladı ya. Allah Allah. Dur bakalım satılıyor mu la bunlar? Lampard. Abi Veron'a daha çok sevindim Lampard'dan ya. İnanır mısınız ya? Evet. Lampard o. Lampard. Lampard evet yedi, yani Lampard para ediyormuş. Lampard'ı şöyle bir satılığa koyalım. Bu bizim Veron. Öteki Veron da aşağılarda galiba. Evet bir iki yüz büyük ihtimalle para etmeyeceksin Veron. Ama biz yine evet Veron satılmayacak gibi duruyor arkadaşlar. Herkese vermiş. Şu da büyük ihtimalle Müller de satılmayacak gibi duruyor. Evet o da satılmayacak gibi duruyor. Evet akşam görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın.